Merhaba, ben İrem Dokumacı. yüz gün boyunca kişisel farkındalıklarımı, ilişkiler içinde gözlemlediğim şeyleri ve sanatsal farkındalıklarımı anlattığım videolar çekiyorum. Bugün bu videoların elli sekizinci günü. Bugün bahsetmek istediğim şey aslında elli yedi gün boyunca anlattığım şeylerin, e, zaman içinde ne kadar değişime uğradığı ya da üzerine yeni düşüncelerin eklendiği ile ilgili olacak. Zaman içinde fikirlerimiz nasıl gelişip değişiyorsa bu değişim bazen çok kısa bir sürede de gerçekleşebiliyor. Benim şu an dönüp bazı videolarımı izlediğimde kendi anlattığım şeyleri, e, şu an öyle düşünmediğimi fark ediyorum. Mesela bir videoyu sonradan izlediğimde aslında tam olarak vurgu yapmak istediğim şeyin o olmadığını fark ediyorum. Ya da bazen, e, daha farklı bir şey düşünürken aslında o konuyla ilgili daha farklı bir şeye vurgu yaptığımı fark ediyorum. Aslında burada kendimi ifade edememekten bahsetmiyorum. O günkü düşüncemle şu anki düşüncem arasında bile fark olduğunu gözlemliyorum. Bundan bahsediyorum. Bu videoları asıl çekme amacım şuydu. Sonuçta bu yüz günlük bir proje. Her gün bir şeyler üzerine konuşmak gerçekten birazcık stres kaynağı olan bir durum. Fakat ben zaten her gün kendimle sürekli konuştuğum için, bir şeyler üzerine kafa yorduğum için aslında benim için çok da zor olmadı bu yüz gün projesini yapmak. Kafamın içinde dönüp duran şeyleri birazcık görünür hale getirmemi sağladı bu videolar. Önceki videolarda anlattığım bazı düşünceler şu anki düşüncelerimle tam olarak örtüşmüyor mesela. Böyle de bir durum var. Bunun nedeni de aslında her gün farkındalıklarımla ilgili video çekmemin en belirgin yararlarından biri de o konu hakkındaki düşüncelerimin güncellenmesi oluyor. O gün ne anlattıysam videoda o konuyla ilgili tekrar düşünüyorum. İzlerken tekrar geliyor aklıma o düşünceler ve tekrar güncelliyorum kendimi. Yani elimde olmadan olan bir şey. Benim video çekmek adına aklımda dönüp duran şeyleri böyle bir kalıba oturtmam gerekiyor. O da bu videoların başlıkları oluyor zaten. Son olarak bahsetmek istediğim şey şu. Ben sizinle değil yüz düşünce, bin düşüncemi de paylaşsam yine oradaki düşüncelerin aynısını içimde şu an barındırmıyor olabilirim. Şimdi bu anlattıklarım dışarıdan bakınca e zaten bunun matematiği böyledir. Zaman geçtikçe insanın düşünceleri de değişir diye düşünebilirsiniz. Ama bunu hayatınıza uyarlamaya çalıştığınızda bir ay önce arkadaşınızla konuşup üzerine tartıştığınız şeyin bir ay sonra aynı kişi tarafından çok da kabul görmediğini deneyimlemek sizin için e, şaşkınlık unsuru bile olabilir. O yüzden bazı şeyleri bildiğimizi sanıyoruz ama yaşarken yerine oturmadığı durumlar oluyor kafamızda.
Bu da böyle bir örnek bence. Yoksa bir insanın zaman içerisinde fikirlerinin değişip gelişeceğini elbette biliyoruz. Ama bunu gözlemlemek çok daha farklı bir deneyim oluyor. Onun altında çizmeden geçemeyeceğim. Bugün bahsetmek istediklerim bunlardı. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.